Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte bir maç göstereceğim. Ama hocam bu maçta 30 binlik adamların geldiği şeyde birinci oldum bak. Bu 14 binmiş, tamam. Bu 30.972 kupa bir adam.
He's selling a hat to her.
Bu 25.000 kaçın?
She walked through the door.
Bu 22.000 bu.
I wrote an email to you.
Bu 20, bu da 22.000 kaçın?
He's reading a book to them.
21.000. Bu 27.000. Ve ben bu maçta birinci oldum, göstereyim.
This is teaching you English.
Our parents wrote letters to us. I gave the keys to you yesterday. I gave the keys to you.
Bakın o şöylecemiz buradan geliyor.
I bought flowers for you today.
My father is giving the keys to
Ama büyük ihtimal bayağı bir şey oldu. Ben ona team oluyorum.
I ate breakfast.
Doğru pusmaya çalışıyorum.
She ate breakfast. We ate breakfast.
Bakın oynanışından belli zaten.
They ate breakfast.
Biz de bunu da alıyoruz o arada.
They ate breakfast.
Bak o da bu arada buna saldırıyor ama o da benim body'mi öldürüyor. Ben ona Mortis'ten korkuyorum. Ben de Mortis'ten korkuyorum. Hocam o da şurada.
Şu cevap verin, şu Barış gelmesin.
Geliyor. Ha, çok değişik şeyler oluyor. Ben de burada onu öldürüyorum. 4-2 ulaşıyorum. 4-2 ulaşıyorum. 4-2 ulaşıyorum hocam. Sonra biraz şey oldum. O yüzden şey oldum. Neyse. Bu da onu öldürüyor bak. Herhalde eksi 3 yiyor biliyorum. O kupalarda bayağı oynadım bak. Eksi 3 yiyor herhalde. Herhalde bu artı birini alacak herhalde. Ona saldırıyor bakın gösterebilirsiniz. Bak ne uzun maç olmuş. Benim zaten bayağı bak ben onu satıyorum sonra onu öldürüyorum. Ve birinci oluyorum. 9 çoğumuz toplam 1251 search yaptı. Bayağı efsane oldu. Allah. Genel olarak video buraya kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. 30 binde maç gösterdim.
Yani bu Alvaro hocamız 30 binin üzerine çıkmış. Buraya yarından sonraki günde turnuva var. Onunla da yapacağız. Bu sefer yapacağım. Vallahi bu sefer yapacağım. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hepinize hoşçakalın. Bay bay.